Pedallı Kameraman'dan altı ay sonra aynı yerde, aynı mekanda ve aynı saatten herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz aynı gördüğünüz gibi Valurgen Parkı'ndayım. Buradaki güzel bir park. Burada bisikletin ilk aldığım zaman inceleme videosunu çekmiştim ve video gayet güzel izlendi. altı bin üç yüz civarlarında şu an. Ee, ardından bisiklette başıma birkaç olay geldi. Ee, o olaylardan bahsedeceğim. altı ay sonunda uzun kullanım testi gibi bisikletten memnunum veya memnun değilim olarak genel bir değerlendirme yapacağım. Bisikleti kullandığım zarfta ilk bir ay içerisinde hiçbir sıkıntı olmazken bir ay sonunda e, mazgal kazası yaşadım. Mazgala girdim. Bu kaza sonucunda bisikletimiz şu bölgeden çatlama yaptı. E, ve jantta hasar oluştu. Birkaç parçası daha değişti. Onları e, birazdan anlatacağım. Lastiklerini değiştirdim. Ön, arka lastiği, ön lastik aynı. E, ve ardından böyle bir sıkıntı yaşadım. E, fabrikayı aradım. Sağ olsun bana yeni kadro gönderecekleri söylediler. Lakin kadro elinde yokmuş. Ellerinde kadro olmadığı için e, altı ay gibi bir bekleme süresi oldu. Bu süre zarfında da bisikletsiz kalmamam için e, şu bölgeye şöyle bir kaynak yaptılar. Ben kaynağın e, izini göstereceğim. Bu yeni kadro iki bin yirmi bir tasarımı kadro olduğu için bunda kaynak izi de yok ama eski kadroyu göstereceğim. E, altı ay bekledim. altı ay boyunca kaynaklı bisiklete bindim. Jant biraz hasarlıydı. İdare ettim. Ardından bisikletimiz geldi. E, bisiklette bu kaza sonucunda oluşan hasarları söyleyeyim. Kadromuz kırılıyor zaten biliyorsunuz. E, jantta hasar oluşuyor. Düzeltme yapıyorlar. Arka göbek hasarlı. Onu düzeltiyorlar. E, arka iç dış zaten ben değiştirmiştim. E, ardından bir de şu gördüğünüz dişliden e, şu büyük olan şu taraflarına yamulma oluyor. Şu küçük dişlerden birkaçında düşme anında şurası çarpmış. Ee, en dıştaki dişliği değiştiriyorlar. Hediye olarak tabii bunlar. Ve ek olarak ön maşayı da hazır değiştirmişken değiştiriyorlar. Bisiklet aynı renk istedim. Zaten gördüğünüz gibi ama yine de değiştiriyorlar hediye olarak. Ve iki bin yirmi bir tasarım bir iki bin yirmi bir kadrosu olduğu için makyajlı oluyor. Nasıl makyajlı? Şurada kaynak izleri yok. Eskisini zaten ekranda göster, gösteriyor şu an gördüğünüz gibi. Kadro biraz daha mattı eskisi, yani mat derken pürüzlüydü. Şu an pürüzsüz bir mat boy olmuş. Çok daha kaliteli, çok daha güzel olmuş. Ee, başka bir değişen şu an için göremedim ben. Şu an gayet iyi. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Sele borumuz da değişti. Ee, kronik sorunluydu. Değişti o da. Genel itibariyle bunlar değişti. Ee, ön vites telim kötüydü. Hediye olarak değiştirdiler. Ee, genel itibariyle bu. Ee, ben iki türlü değerlendireceğim. Biri kaza yapsaydım, yani şu anki haliyle bisikletten memnun muyum? İkincisi de kaza yapmasaydım bisikletten nasıl memnun olurdum? Birinci itibariyle bisikletle kaza yapmasaydım bisikletten kesinlikle çok memnundum. Hiçbir hata, hiçbir kusuru yoktu. Mükemmel bir bisikletti. Kaza yaptım. Kaza yaptığımda e, bu altı aylık süreçte bisikletten memnun kalmamaya başladım. Ama şimdi bisikleti sağ olsun bin altı yüz lira civarında bir parça değiştirerek kadroyla beraber bu iki bin civarı oluyor zaten. E, iki bin iki bin beş yüz civarı, tam da ben, ben emin değilim.
Ee, bu parçaları değiştirdiler. Şimdi bisiklete tekrar alışmaya, tekrar e, sevmeye başladım. Tekrar ısınmaya başladım. Ee, ama bu bisikleti alan herkesin bilmesi gereken şöyle bir sıkıntı var ki, birincisi jantlar ayrı olduğu için sibop uzunluğunu, şöyle hemen sibobu da göstereyim. Şöyle burada sibop uzunluğunu mutlaka en kısa kırk yedi alın. kırk yedi bile almamaya çalışın. kırk sekiz ve üstü almaya çalışın. Yoksa kırk yedi de olur. Ucuza bulursunuz veya bulamazsınız. Ee, ondan dolayı e, iç lastiklerine çok dikkat edin. Bu arada altı aylık kullanım sürecinde memnunum. Bisikleti de bunu araya sıkıştırayım. Hiçbir sıkıntısı şu an yok. Alacak arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Ee, alan arkadaşlar sibop uzunluğunu, yani iç lastik değiştirecek olanlar kırk yedi ve üstü. kırk yedi de değil de kırk sekiz aslında çok ideal olur. kırk sekiz ve üstüne bakın. Ha kırk yedi oldu almayalım mı? Alın ama ucuz olursa alın. Ondan sonra şu sele borusu kronik arkadaşlar. Bunu alan herkes bilerek alsın. Şurada kötü bir görüntü yapıyor. Tek sıkıntısı o. Ben buna dayanırım derseniz alın ki ben dayanırım. Yani çok da umurumda olmuyor. Ondan sonra bisikletin başka hiçbir, hiçbir ama hiçbir kusuru yok. Ee, tek kusuru yol bisikleti olması. Onu da zaten biliyorsunuz, yol bisikletlerin avantajları ve dezavantajları neler olduğunu çoğunuz biliyor. Ee, hiçbir sıkıntısı yok. Ee, ben almanızı tavsiye ederim. İsterseniz sürüşte de vites geçişlerine, jantların akıcılığına vesairesine bakalım. İster sürüş yerimize geldik. Gördüğünüz gibi altı ay önce nerede nasıl çektiysem aynı şekilde burada da aynı şekilde çekmeye devam ediyorum. Ee, yapacağım değerlendirme tamamen objektif bir şekilde ee, ve aynı ortamlarda çekilmektedir. Aynı güneşli ortamda ve hemen hemen aynı saatlerde, çok yakın saatler birbirine. Ee, şöyle önce isterseniz bir birinci vitesi atalım. Ben attığım zaman zaten şurada görüyorsunuz nasıl attığımı, e, hangi ne zaman attığımı. E, ben de vites geçtiği zaman attı diye söyleyeceğim. Buna göre kendiniz değerlendirebilirsiniz. Şu an birinci viteste attı, attı, attı. Ön vitese bakalım isterseniz. Attı. Ön viteste biraz gecikme var. Ee, ama benimkinde ayarı yok diyebilirim. Ee, attı, attı, attı ve attı. Yine attı. Bayağı vites varmış, unutuyorum bazen. Yani herhangi bir sıkıntısı yok kesinlikle. Hızlanması vesaire güzel. Aero kadro, rüzgardan da yüksek hızlarda rüzgardan etkilenmiyor. Gayet hoş bir bisiklet. Açıklama yapayım. Ön lastiğim yamalı. Ona göre değerlendirme yapacağım. Arka lastiğim de Continental Ultra Sport iki. Normal Mitas değil yani, arkayı değiştirdim. Buna göre lastik değerlendirmesi yapacağım. Öncelikle Mitaslar herkes tutmuyor vesaire gibi şeyler söylemiş ama ben Mitaslardan dürüst olayım memnundum. Yani herkes memnun değil ama ben nedense memnundum. Güzeldi, güzel idare ediyordu. Ee, zırhlı değil. Tek kötü yanı o, zırhı yok Mitaslarda. Onun dışında çok da güzel lastikler. Şöyle biraz vites düşürelim.
Biraz şu yollara da girelim. Ee, çukurlardan hızlı geçtiğiniz zaman arka lastiğiniz patlayabiliyor. Haberiniz olsun. Ee, jantların akıcılığına gelirsek çok akıcı ve sessiz çalışıyor. Yani ben bayağı bir beğendim. Çok bilmiyorum, hoşuma gitti benim. Belki sevenleri de olur, sevmeyenler de olur. Ama sessiz çalışması, çalışmasından dolayı ben sevdim açıkçası. Diğer kollarımız da gayet kaliteli. Gidon bandımız da gayet kaliteli. Gidonumuz ayrı bir gidon. Ee, ve yine o da bence gayet güzel. Yani herhangi bir sorunu vesairesi yok. Kol selemize gelirsek, e, selemiz pek rahat bir sele değil ama alışılabiliyor mu? Ben gayet alıştım. Benim geçmişte hiçbir yol tecrübem yoktu. İlk defa bu bisiklet yol bisikletine geçtim. Ve e, koltuğu ayrı bir koltuk olduğu için normal yol bisikleti koltuğundan daha da rahatsız eden bir koltuk ama ben alıştım. Alacak artı, e, alacak arkadaşlar varsa koltuk kılıfı alabilirsiniz veya tight da alabilirsiniz ama bilmiyorum, ben alma gereği duymadım. E, koltuğun <laughs> görünümü de güzel zaten, şu an ekranda görüyorsunuz. E, koltuğun görünümünü <laughs> beğendiğim için dürüst olayım, herhangi bir kılıf almadım. Tight da giymeyi sevmediğim için e, herhangi öyle bir şey yapmadım. E, koltuğun görünümü vesaire bozmadım. Gayet hoş duruyordu bana sorarsınız. Biraz hız yapalım diyeceğim. Hız göstergem yok, lütfen kusura bakmayın. E, başka bir ilde kaldığı için, uzak bir yerde olduğu için maalesef getiremiyorum. Yakında onlar da şey yapılacak. Ufak bir hızlanma yapalım şurada mesela. Ya bisiklet çok çabuk kavruyor gerçekten. Frenler ama o kadar hızlı <laughs> kavrayamıyor maalesef. Ee, yavaş yavaş durduruyor sizi. Birden zınk diye duramıyorsunuz. Zaten yol bisikletlerin kaderi gibi bir şey oldu artık. Maalesef iyi durmayan bir frenleri var. Genel itibariyle altı aylık kullanım buydu. Ee, ben memnunum. Alacak arkadaşlar varsa önerir miyim? Şu an güncel fiyatı altı bin yüz altmış T L. Ee, eğer bu videoyu geç izliyorsanız listeye bakmanızı öneririm. Çünkü mesela önümüzdeki ay yine zam yiyecek. Sürekli zam yedikleri için e, güncel Mosso'nun sitesinden bakmanızı öneririm. Ha, ama altı bin yüz elli T L, pardon altı bin yüz altmış T L değer mi? Ee, bilmiyorum. Ben olsam biraz daha verip Mosso alırdım. Nedeni şu. Ben kaza yaptığım zaman ben yüzde yüz suçlu olduğumu biliyordum. Ama fabrika sen suçlusun demedi. Direktmen e, kadro artı bin beş yüz lira civarında bir parçayı değiştirdi. Ve bana o şekilde teslim ettiler. E, bu davranışlarından dolayı ben kesinlikle e, Mosso alırım. beş yüz bin lira fazla verip kesinlikle Mosso'ya yönelirim. E, alacaklar, alacak arkadaşlar da Mosso'yu sonuna kadar öneririm. Arkasında ben bile dururum yani markanın. Evet, böyleydi arkadaşlar. Size altı aylık uzun kullanım testini sundum. Beğenenler olur, beğenmeyenler olur. Aero alınmaz diyen olur, alınır diyen olur. Şahsen Ee, ben buna pek tepki vermeyeceğim. Çünkü aero biraz bu modellerde, yani bu fiyat seviyelerinde alüminyum olduğu için e, özelliği aeroluk değil de biraz görüntüye kaçıyor. Yani bir beş yüz altı yüz gram daha ağır alıp görüntüye veriyorsunuz. Alan olur, alan olmaz bilmem. Ben
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിടത് മൃതത്തെ.